Oo Uğur biraderim nasılsın?
İyiyim be dostum, ne olsun işte, az evvel sınıftan tuvalete çıkmıştım, şimdi derse yetişmem lazım.
HMMM güzel kanka, okuldan kaçalım mı?
Tabii ki de kanka, ayıp ediyorsun, ne zaman olacak bu, ona göre planımızı yapalım.
Bu gireceğimiz ilk birinci dersten itibaren
Müsaadeniz olursa size bir şey söylemek istiyorum.
Buyur Emrah, söyle bakalım.
Nedim hocam, bu bizim Alta sınıfından Mehmet ile Uğur okuldan kaçmışlar, üstüne üstlük okulun güvenlik kameralarına yakalanmışlar, işte kaçarkenki görüntüleri.
Layan bu ne lan ulan Mehmet Koçak ve Uğur Eski, zaten sizin devamsızlıklarınız sınıra kadar ulaşmış, bu devamsızlıklarınızı yok ettirmek için okula gelmek yerine okuldan kaçmak ha. Zaten bu okuldaki tüm hocalarınızı delirtiyorsunuz, bıktım lan sizin bu haylazlıklarınızdan.
Selamın.
Aleyküm Sevgi hocam, dersinizi bölüyorsam şimdiden kusura bakmayın. Size bir sorum olacaktı.
Buyurun hocam, sorabilirsiniz.
Hocam siz bu Mehmet ile Uğur'u kaçarken gördünüz mü acaba?
Mehmet ile Uğur mu onlar bana hocam biz bir 15 dakika ihtiyaç molası verip kantinden birkaç bir şey alıp yiyip geleceğiz dediler, vay arkadaş ya nasıl da ayakta uyutmuşlar beni. Ondan sonra da görmedim zaten.
Vay arkadaş ya, bu Sevgi hocayı da ayakta uyutmuşlar. Vay çakallar vay, ben en iyisi ailelerine haber vereyim.
Mehmet o değil de okuldan kaçtığımız için hem müdür hem de tüm sınıf ve okul ayağa kalkmış, la ailelerimize haber verilmiş, yandık biz Mehmet, ne yapacağız?
Ulan Uğur, ben de bilmiyorum ne yapacağım, valla kafam durdu.
Ula oğlum ne yaptın sen niye arkadaşın Mehmet'e uyup okuldan kaçıyorsunuz ha?
Anne tamam, yemin ederim bir daha yapmayacağım ve Mehmet ile konuşmayacağım.
Ha şöyle oğlum, bir daha Mehmet'e uyma ki onunla konuşma uyma, tamam mı oğlum?
Sakın bir daha o Uğur denen o şerefsize sakın uyma. Niye okuldan kaçıyorsunuz oğlum, siz manyak mısınız? Sen benim ocağıma incir ağacımı dikeceksin.
Tamam annem, Allah cezamı versin, bir daha yapmayacağım, söz veriyorum.